Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere aslında defekasyon fizyolojisine bir giriş yapacaktık. Daha önceki videomda onu söylemiştim. Ancak sizden gelen geri dönüşlerle teknik detay diye anlatmadığım bir kısmın sorularıyla sorunca daha da detaylandırmak gerektiği kanaatiyle bu videoyu tekrar çekmeye karar verdim. Daha önceki videolarımızda izleyen takipçilerimizden anal kanalın sanki havada böyle bir yağ dokusunun içerisinde bir boşluğun içerisinde kalıyormuş gibi bir algı oluşmuş. Öyle değil tabii. Kas gruplarını anlatırken 4 ana grupta 10 civarında kas var diye söylemiştim. Bunlardan bir tanesi olan levator ani dediğimiz bir kas var. O leğen kemiğinin alt açıklığını döşeyen bir kas. Bunun bir parçası da işte makatın etrafında dolanarak, onun etrafında sirküler tarzda dolanarak hem de büyük abdest tutmaya yarıyor. Hem de alt kısmı olduğu gibi döşeyerek çok sağlam bir pelvik taban dediğimiz, daha önceki videolarımızda adı geçen pelvik taban dediğimiz bir yapıyı oluşturuyor. Bunun üzerinde yağ dokusu ve işte kas grupları var. Ondan sonra da cilt altı doku geliyor. Anal kanalı özel kılan bir grup daha var. Onu da ayrı ayrı söylemem gerekiyor. Anal kanal içerisinde başka yerde olmayan bir takım cisimcikler var. Yani orada anlatırken cildin özelliklerini anlatırken sinirlerin açıkta durduğunu ve buraya has bir özellik olduğunu söylemiştim. Ayrı yine başka bir özellik. Orada bir takım cisimciklerin olduğu tespit edilmiş ve farklı duyuları da bu cisimciklerin aldığı ifade edilmiş ve tespit edilmiş. 5-6 civarında farklı müellifin isimleriyle anılan cisimcikler var. Bunlardan bir kısmı işte basıncı alıyor, bir kısmı dokunma duyusunu alıyor, bir kısmı sıcak soğuk duygusunu alıyor, bir kısmı sürtünme duygusunu alıyor. Tabii bunların hepsi defekasyon fizyolojisi için önemli duyular ve önemli parametreler. İleride fizyolojiyi anlatırken bunların hepsinin ne işe yaradığını tek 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 bahsedeceğim örnekleriyle beraber. Ayrıca sinir yapısından bahsettim. Aslında klasik kitaplarımızda, cerrahi kitaplarımızda bir konu anlatılırken önce anatomisi, işte sonra siniri ve sonra da fizyolojisi ve hastalıkları anlatılır. Ama anal kanal için de aynı şey geçerlidir. Anal kanalın fizyolojisini, anatomisini anlattıkları zaman Öğrencilikte en azından biz öyle bir duyguya kapılmıştık. Çok karmaşık, komplike bir yapı olduğu ortada. Bu komplike yapıyı görünce burası çok karışık, buradan uzak durmak lazım gelir diyerek bir ön kabul yerleşir. Aslında çok komplike bir yapı doğru ama anlaşılır, anlaşılmaz değil. Eğer dikkatli bir göz ve genel olarak iyi bir konsantrasyon olursa fizyolojisi çok çabuk anlaşılabilen bir yapı aslında. Burada ortalık karışıklıkmış gibi gözüken şeyler daha önce anlatmıştım, sinirsel ağlar. Bu ağlar birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Hem otonom sinir sistemi dediğimiz hem de normal periferik sinirlerin ortak bir havuzu aslında. Beyin ve omurilikten sonra en fazla, en yoğun ağın olduğu bölgedir anorektal bölge ve çok fazla sinirin iç içe geçmesiyle, birbiriyle etkilenmesiyle bir sürü plexus oluşturmuştur. Ve bu plexuslar kanalıyla aslında innervasyonunu, sinirsel uyarısı sağlanır ve her tel tel aslında uyarının bir başka fonksiyonunu yaptığını, bir başka iş gördüğünü ileride defekasyon fizyolojisini anlatırken size bahsedeceğim. Bu levator kası bir örnek vermek gerekirse 3 parçadan oluşur demiştim. Bu iki parçaya bir sinir farklı bir işlem yaptırırken diğer iki parçaya tam tersi bir işlem yaptırabiliyor. Aslında karışıkmış gibi gözüken sempatik aktiviteyle normalde görevli sinir grubunun anal kanala gelince parasempatik bir işlem yapabilmesi veya parasempatik dediğimiz ağırlıklı inhibitör olan, baskılayıcı olan veya vazgeçirici diye tabir ettiğimiz fonksiyonlarını anal kanala gelince aktivatör, kontraksiyonel bir faza bürünmesiyle ortaya çıkan fonksiyonlar bunu biraz karmaşıkmış gibi gösteriyor. Aslında anlaşılabilir. Meslektaşlarımıza da buradan en azından bir ufuk açıcı bir cümle olarak söyleyeyim. Bu bölgenin anatomisini ve fizyolojisini bilirseniz bu bölgeden uzak durmanıza, bu bölgenin komplikasyonlarından korkmanıza gerek kalmaz ve en azından bu kadar komplikasyonlu cerrahi işlem yapmamış oluruz. Anal kanalı özelliklerini bahsederken pelvik taban o kas grubu levator kasının döşediğinden bahsetmiştim. Bu iki ayrı açıklık veriyor tabanda. Birisinde işte anal kanal çıkıyor, makat çıkıyor. Ön taraftaki olan açıklıktan da erkeklerde üretra dediğimiz idrar yolları ve işte penis damarları çıkıyor. Bayanlarda ise vajen ve yine üreter dediğimiz idrar yolları çıkıyor. Bu kaslar kasıldığında bunları sıkıştırdığını düşünebilirsiniz. Hayır.
Özel ligaman dediğimiz yapıları var. Normalde böyle olan açıklık, şöyle bir açıklıktır orası. Kaslar çapraz olarak gider. Ön taraftaki açıklık. Bu kaslar kasıldığı zaman kapandığı düşünülebilir ama hayır, ligaman dediğimiz çevresini sert bant, halk arasında kıkırdak diye tabir edilen, bilinen bir doku ama kıkırdağımsı bir doku aslında. O çevreliyor ve kasların o bölgeyi sıkıştırması engelleniyor. O açıklıklar tamamen kapanmıyor bu şekilde. Normalde kaslar çalıştığı zaman sıkışır ve o açıklığı kapatır ama bunu da kapatmıyor. Belki biraz kontraksiyonla daralmış olabiliyor ama kesinlikle açıklık her zaman muhafaza edilmiş oluyor. Bu şekilde anal kanal anatomisini tamamlamış olalım. Bir sonraki videomuzda artık dışkılama fizyolojisine geçmiş olalım. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere efendim.